Merhaba arkadaşlar, ben Ozi, dövme sanatçısıyım. Bugün Tuğçe ile birlikteyiz. Bize birazcık dövme sanatı hakkında ve kendisi hakkında bilgi verecek. Tuğçe, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İlk video vlogumu çekiyorum şu an seninle beraber. Benim için çok mutluyum.
Evet, harika bir duygu.
Evet. Şimdi sana sormak istediğimiz birkaç soru var. Yani büyük ihtimal izleyenler de merak ediyordur. Bu işe nasıl başladın? Nereden geldin? Bu tarzı nasıl seçtin? İstediğin sorudan başlayabilirsin.
<laughs> Şimdi şöyle, ben Tuğçe Bayar. 28 yaşındayım. Aslen Denizliyim. Denizli'de doğdum. 7 yıl kadar Muğla'da yaşadım. Sonrasında bir yıl İzmir'de yaşadım. Ondan sonrasında İstanbul'a geldim. 2 yıl kadar da İstanbul'dayım. İlk başta sektöre piercingci olarak, piercer olarak başladım. 2,5 yıl kadar piercer olarak çalıştım. Aynı zamanda da sektörün içinde olduğum için illaki göz aşinalığı, teorik bilgi, bunları illaki öğreniyorsunuz.
Çok doğru söylüyorsun.
Sonrasında yavaş yavaş kobay buldukça <laughs> dövme yapmaya başladım. Şu an artık 2 yıldır profesyonel olarak dövme sanatçısıyım. Başka ne?
Yani Türkiye'de yaptığınız tarzda çok az insanlar bu tarzı yapıyor. Yani şeyi bağlayamadım. Biraz heyecanlandım ilk videodan dolayı.
Yani aslında şöyle, öncülerinden birisi tabii ki de Muslu Baş, biliyorsunuzdur illaki.
Evet.
Şu an kendisi yurt dışında diye biliyorum. Başladığım zamandan beridir de kendisine sürekli yazıp iletişim halinde kalmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten çalışmalarını çok beğeniyorum bu alandaki. Dikiş tarzı dövmeler yapıyorum bu arada ben. Çok da keyif alarak yapıyorum. İnsanların gördüklerinde bu gerçekten deli işi, bununla kim uğraşır dediği tarzdaki <laughs> dövmeler aslında. Ama ben çocukluğumdan beri çok fazla örgü ören bir insanım.
Evet.
Bu da aslında beni belki biraz tetiklemiş olabilir. Sürekli aynı şeyi yapmak aslında kimisinin sinirini bozabilir ama beni çok dinginleştiriyor, daha rahatlatıyor. Patch dövmeler de aslında öyle. Hep aynı şeyi yaparak ortaya bir şey çıkarıyorsunuz. Ve bu beni sakinleştiriyor, mutlu ediyor. Yani el hafızamla artık zaten yapıyorum bir yerden sonra dövmeyi. Beynimi çok fazla kullanmam <laughs> gerekmiyor. O yüzden o şekilde keyif aldığım bir tarz olduğu için.
Peki arkadaşlara tüyo vermek isteseniz yani nasıl bir yol izlemeliler?
Dövmeye başlayacak olanlar.
Dövmeye başlayacak ve sizin tarzınıza yönelecek. Yani nasıl bir yol izlemeleri lazım? Nasıl bir plan kurmaları lazım?
Yani şöyle aslında resim bilgisi çok çok önemli tabii ki de. Resim bilgisinde de kontrast bilgisini aslında bilmeleri lazım. Çünkü patch dövmelerin asıl olayı zaten farklı kontrastları bir araya getirerek o algıyı yaratmak. Dikiş algısını yaratmak. O yüzden biraz resim bilgisi gerekli. Sabır çok çok önemli. Yani siz de zaten çok çok büyük dövmeler yaptığınız için sabrın dövme yapmada ne kadar etkisi olduğunu siz de çok çok iyi biliyorsunuz.
Yani
Çünkü bir yerden sonra sabrınız eğer yetmezse sallamasyon dövme yapmaya başlıyorsunuz. O da yaptığınız işin kalitesini tabii ki de düşürüyor. O yüzden sabırla yapabiliyor olmanız lazım bir şeyleri. Ekstra dediğim gibi resim bilgisi, kontrast bilgisine sahip olmak gerekiyor. El hakimiyeti çok çok önemli. Onun haricinde bunu birazcık ırkçı buluyor insanlar ama beyaz tene yapıldığı zaman tabii ki de kendini çok çok daha gösteren bir tarz. Çünkü renkli tarzdaki dövmelerin hepsi bu şekilde biliyorsunuz ki.
Genel olarak baktığımızda Türkiye gerçekten şu anda bayağı bir dövme konusunda ilerledi ve açıldı.
Evet.
Hani sadece benim kendi şahsi düşüncem hani bir müşteri mi diyelim yani arkadaş mı diyelim stüdyonuza gelip sizden bir şey istediği zaman birazcık sanatçıya açık olmaları lazım. Ki sanatçı istediği şeyi verebilsin ve gayet güzel bir iş çıkarsın.
Kesinlikle. Tabii. Evet. Yani illa benim istediğim olsun değil de sanatçı ne yapmak istiyor? Çünkü onun da belli bir yıllık bir birikimi var. Sizi nereye yönlendirdiğini aslında dikkatli etmeniz gerekiyor tabii ki de. İlla ben bu dövmeyi istiyorum, bana bunu yapın gibisinden ilerlerseniz evet istediğiniz dövmeniz olur. Ama çok çok daha iyi bir dövmeniz olmasını kaçırabilirsiniz belki de.
Peki şu anda
Çünkü sanatçı yapmak istediği tarzı tabii ki de çok çok daha iyi yapacaktır.
çok doğru söylüyorsun. Peki şu anda hangi makineyi kullanıyorsunuz?
Şu an Cheyenne Unlimited kullanıyorum ben. 4.0. Çok da memnundum aslında şimdiye kadar. Ama artık bazı dövmelerde biraz hafif kaldığını hissediyorum sanki. O yüzden daha güçlü, daha ağır makinelere geçmem gerektiğini düşünüyorum.
Ama bunu daha önceden konuşmuştuk.
Evet.
Peki boya olarak hangi brand kullanıyorsunuz?
Aslında şöyle, Radiant'ın renklerini çok beğeniyorum. World Famous'ı çok beğeniyorum. İşleme açısından. Ama diğer markaların da bazıları, mesela Eternal'in de birkaç rengini, özellikle açık renklerini seviyorum. Ama koyu renklerini Eternal'in tercih etmiyorum gibi.
Evet, çok doğru, çok doğru. Hemen sizi işinizde gayet başarılı buluyorum.
Çok teşekkür
İleride kendinizi nerede görüyorsunuz? Yani öyle bir planınız var mı?
ederim. Çok hazırlıksız yakalandım.
Yurt dışı alanınız var mı? Yani lütfen bizimle paylaşın. Sonuçta ekranda yapıyorsunuz.
Çok hazırlıksız yakalandım. Benim bir gelecek hayalim yok. Olduğum yerden memnunmuşum gibi hani algılansın istemem. Tabii ki de her zaman herkes hep ileriye bakmalı. Yürüdükçe aslında bu yolda karşıma çıkan fırsatları değerlendirmeyi düşünüyorum. Şu an direkt şurada olmak istiyorum gibi bir tek bir <laughs> yek bir hayal yok aslında kafamda. Ama tabii ki de bu sektörde olduğum sürece, yürüdüğüm sürece illaki karşıma çıkacak olan fırsatlar vardır ve onları değerlendireceğim. En güzelini değerlendirmeye çalışacağım.
Yani çok mantıklı ve yani bu kısa sürede benim konuğum olduğunuz için size çok teşekkür ederim. Ve zaten bu da ilk video.
Rica ederim.
Büyük ihtimal zaten ikinci partta yani Tuğçe'nin dövme yapılışını size göstereceğim ve daha detaylı şekilde bilgi edineceğiz arkadaşlar. Yani emin olun elinden çok şey kapacağınıza inanıyorum. Yani sağlıcakla kalın. Peace.